Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'te oynuyoruz. Bu nasıl bir oyun oğlum? Oğlum ben Kübra bu oyunu yüklemişti. Ben bakıyorum. Hani kendi oyuncunu tasarla falan dedi bana. Ben de bir girdim bakayım nasıl bir oyun. Ev falan var yani. Evet, evimiz gariban. Hani bir köpeğin bir yerde yapmış olması lazım. Ha, yapmış iyi. Bakın bu çok ucuz olduğu için bunu demiş herhalde. Bak ye, ye yavrum sen ye. Açık yüzlü herif ya. Neyse arkadaşlar, ben bu oyunu biraz gezeceğim. Yani hiç bilmiyorum oyunu. Anam, üst katta ne var? Bakayım bir böyle bir oda var. Of, manzaram şekil. Çekil. Bir manzara var burada. Ee, evet. Tamam. Hmm. Şimdi bu ne lan? Üstüne bir şey çıktı. Buna tıklayınca ne oluyor? Ha. Burada bir tane de benim gibi oyuncu var. Buna girdim. Ana bebek oldum. Ben bebek olacağım. Ben bebiş olacağım. Bebiş. Ben bebiş olacağım. Bebiş. Televizyon izleyen bebiş. Çok mantıklı. Ben televizyon izleyen bebişim. Anladınız mı lan? Ben televizyon izleyen bebişim. Ya bu ne lan? Ya bu çok en güzeli. Sosisli dansı. Sosisli dansı. O ne la? Oğlum bu ne? Değişik bir şeyler neyse. Benim sevdiğim şeylerden yok. Harry Potter yok. Ben Harry Potter'ım. Sihir yapacağım. Hmm, neyse dur ben haritayı bununla gezmeyeyim şimdi. Eğlencemizde gezeriz. Ne pardon, bu bebekti lan. Yanlışlıkla Kübra oldum lan. Kübra'nın karakteri. Neyse. Arkadaşlar şimdi e, ben biraz dolanacağım. Neler varmış burada ya? Değişik değişik şeyler. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bunu ne yapıyoruz biz şimdi? Neyse ben anlamadım gitti. Ben şimdi böyle böyle nereye, nereden gideceğiz biz? Oğlum ben nereden gideceğim? Çarşıya pazar bir dans edelim. Bir dakika, bu benim dansım değil. Şu muydu? Bu mu benim? Ha, bu benim dansım. Doğru. Yani bu benim dansım. Dı, dı, neyse dur. Dur dur lan. Dans etmeyelim şimdi. Hmm, buradaymış. Buranın lan çarşı pazar gibi bir yer. Arkadaşlar şimdi size bir gizli yer göstereceğim. O gizli yer de çok kişi bilmiyor he bak. Bu oyunu oynuyorsanız eğer bu video bir videoya like atmayı, abone olmayı, üstüne bir bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Size çoğunuzun bilmediği bir yeri göstereceğim. Şimdi göstereceğim yer deniz değil ama denizde bir yer. Bak. Çok gizli denizde bir yer. Hani bakın orayı ben niye nasıl buldum diye sorarsanız ben orayı nasıl buldum bilmiyorum. Bak şu suyun altına giriyorsunuz, tamam mı? Şuradan denizin suyu akıyor ya bak şuraya. Şurada ayakta kalıyorsunuz. Bir dakika aşağıya bakamadım.
Hı, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle bir şey var. Gizli böyle geçit gibi böyle adacıklar var bakın burada. Ama hiçbir şey göremiyorum lan. Hı. Bakın gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle gelip şuradan da şöyle atlayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi buraya varıyorsunuz. Buradan da buraya vardığınızın hatırına da bunu da alıyorsunuz. Böyle piu diye patlatıyorsunuz. Piu diye patlatıyorsunuz. Piu diye patlatıyorsunuz. Anladınız? Konfetim hala var değil mi? Evet var. Tamam arkadaşlar, buradan geri bir çıkış yok. Yani bu kötü kötü olmuş. Hani bir köpek orada kaldı bizim. Sen almaya geliyorum. İndik bir alamet. Aha. Şimdi arkadaşlar ben Pet Shop'a gitmişim daha önce. Sizin aklınıza bir daha gider miyim bilmiyorum. Gitmeyeceğim yani. Aha o ne lan? Bizi Mars'a gönderecek herhalde bu. Bizi Mars'a gönderebiliyor mu? Bu, bu şey. Bizi Mars'a gönderiyor herhalde. Galiba herhalde. Anam Mars'a gidiyorum. Aha gizli yer gene. Gizli yerleri sevdiğimdir de. Ben şimdi burada ne edeceğim? Ana Mars'a geldik lan. Bu ne oğlum? Altıma motor geldi. Beleş mi lan bu? Beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. He. Ha! Yarışmış lan buraya. İmdat! Kurtarın! Adam kaçırıyorlar. Ana gidiyor mu? Düştüm aşağı. Aha. Demiyor. Hı, tamam biz buraya gene geldik şimdi. Bura çok güzelmiş ya. Ben yarış yapmak istiyorum bir de. Burası sonra geç. Ya! İmdat! Nerede bitiyor bu yarış? Hayır bitme. Hayır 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 hayır. Çakalım ben. Abicim biz bu motoru çalabiliyor muyuz? Neyse hadi. Hadi görüşürüz, hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Var yavaş neydi lan, kafam yarıldı. Neyse arkadaşlar gelin biz biraz. Aa okul mu var lan orada? Ana okul var lan. Ee, neyse. Arkadaşlar bir dakika. Saat kaç olmuş? Bakayım. Lan saat sekiz olmuş. Oha saat çok geç. Bir dakika lan. Saat aşırı geç. Arkadaşlar koşun, benim okula gitmem lazım. Ha burada acıktı ya. Neyse ben boş verin, geç gitmeyeceğim okula. Ama o zaman azar yerim, neyse. Bakın arkadaşlar buradan pet alabiliyorsunuz ama ben aldım. Hani parayla değil ama ilk başta girdiğinizde pet beleş oluyor. Yani bilmeyen arkadaşlara söylüyorum arkadaşlar. Çoğunluğu biliyordur bu oyunu. Hani modası geçti bu oyunun biliyorum ama hani ben hala keyifli. Bak şimdi bizim velet ne istiyordu? Yemek mi istiyordu? Banyo mu istiyordu? Uyku da istemiyor. Yani su istiyormuş. Susamış bizim velet. Ben şimdi bir yeni pet ne kadar ona bakacağım. Ben köpek sevmiyorum. Hani onu söyleyeyim ben size. Çok köpek seven bir insan değilim ben.
Korkarım ben köpekten. Daha doğrusu aha yükseltebiliyorsun. Evet, normal büyüklükte bir köpeğimiz vardı. Aha ayı oldu. Ayı köpeğimiz var artık. Ayı köpeğimiz var. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir okula gideyim. Ee, öğretmenden dayak yemeyelim. Aha lan oğlum. Aha yaş atladık herhalde. Evet. Yaşımız beş oldu. Artık anaokuluna gidebiliriz. Yaşımız beş olduğuna göre o yedi yüz elli altın geldi. Oy, beleş eşyalar geldi. Nasıl ya? Ben mobilya almadım ki. bin iki yüz altın daha geldi. Neyse hadi. Okul neredeydi acaba? Neyse okula gitmeyeceğim ben. Öğretmen sorarsa da hastaydım hocam diyeceğim. Derim. Arkadaşlar şimdi ben biraz oyun oynamak istiyorum. PlayStation oynayabilir miyim ben? PlayStation. PlayStation oynayabilir miyim? Evet şimdi bakalım nasıl oyunlar varmış. Ha burada PlayStation var. Gelin bakalım sizle PlayStation oynayalım. Gelin PlayStation oynayalım sizle. Lan bu civciv oynuyormuş. Ben araba yarışı istiyorum. Neyse. Ben parkur istiyorum. Hmm, parkur sanırım bu. Yani herhalde bilmiyorum. Üf, kostüme bak. Kaç liradır ki bu? Şimdi benim seksen altı seksen beş bin elmasım vardı. Şimdi ben öyle yaparsam böyle nereye gittik lan? Nereye girdik oğlum biz? Nereye girdik? Anlamadım gitti. O biz parkur mu yapacağız? Üf ya, uzun zamandır da oynamıyorum P K X D arkadaşlar. Hani şimdi P K X D'yi ben oynuyordum bir zamanlar. Hani bir zamanlar oynardım yani. Hani çok sevdiğim bir oyundur. Ama sonra böyle canım sıkıldı. Artık böyle hani gına gelmiştim böyle hani artık. P K X D oynasım yoktu. İşte ondan dolayı bıraktıydım P K X D'yi. Yani uzun zamandır oynamıyorum. Bu parkurlarda normalde saniyesinde geçen bir insandım. Hani ama artık öyle yapamıyorum. Bakın millet nerelere gelmiş abi, nerelere nerelere. Şöyle cumhurlap yapalım. Hadi şöyle biraz daha denizin altından biraz da hızlı gidiyoruz arkadaşlar bakın. Hani böyle bir huyu var P K X D'nin. Hani. Çoğunlukla herkese yetiştik, tamam. Labirente giriyoruz buradan. Labirentte de şöyle bir taktik var arkadaşlar. Labirentte benim çıkış noktam. Sadece sağ soldan. Sadece sağ soldan. Bakın ama buradan sağ soldan gidemiyorsunuz. Evet, labirent prosu olduğum için biliyorum bunların hepsini. Labirent prosu Muhammed Tevfik Kurt. Kurt. Bakın arkadaşlar en gıcık yere geldik bak. Arkadaşlar şimdi bak ben bu parkuru ilk oynadığımda buradan çıkamadıydım.
Nasıl çıkıyorduk lan buradan? E şurada bir şey vardı aynen. Doğru hatırlıyorum, tamam. Benim burada hiç çıkamadım. İki saat nereden çıkacağız, nereden çıkacağız diye takılı kaldıydım burada bakın. Aha da böyle takılı kaldıydım. Hani bakın merdiveni bulamadıydım. Öyle bir durum var işte. Hani bak. Aha bak. Botlaşmışım ben P K X'de bu parkur. P K X'de bu parkurda birinci olmuşluğum var arkadaşlar benim. Ee, param ver benim lan. <laughs> Ver üç yüz lira. altmış bilet ne? Bilet ne oğlum? Neyse hadi gelin gidelim. Şimdi. Ee, yani artık oyunumu da oynadım. Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar şimdi oyunumuzu da oynadığımıza göre istemeye de olsa bakayım bir saat kaç? Hmm, saatimiz saatimiz dokuz buçuk. Hadi bakalım okula gidelim. <laughs> Geç kaldık ama bizim okul sekiz, sekiz buçukta başlıyor arkadaşlar. dokuz buçuk şu an saat. Hatta on olmak üzere yani on olacak. Şimdi ben okulun nerede olduğunu ya yürüyerek gideyim bari ya. Teneffüste denk gelelim. Hı, in bakayım aşağı. Ya of ya. Okul burada. Şimdi aa, bacağım sakat oldu. Ee, dur yürüyeceğim lan. Yürüyerek gideceğim okula. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne ya? Bana ne? Okula yürüyerek gideceğim. Zıplayarak gideceğim. Yürü zıpla, yürü zıpla. Bir gizli yer daha vardı. Oraya da nasıl gidildiğini unuttum arkadaşlar ben. Hadi ya, sıkıldım. Oğlum burada silah gibi bir şey yok mu lan? Neyse. Belki okulda silah gibi bir şey vardır. Arkadaşlar şimdi bir de benim dolabım vardı. Öyle hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Size beleş yemek göstereceğim. Bakın şimdi. Ee, benim karnım biraz acıktı. Şimdi kitabımı alacağım ama. Yani arkadaşlar aha, bir ton insan var lan burada. Bakın arkadaşlar şimdi bak. Şuradan kitap alıyorduk herhalde. Aynen kitap çantaya at. Beleş yani. Bunların hepsi beleş arkadaşlar. Buldunuz mu depolayın. Bir sürü kitap olsun çantamızda. Sonra çıkarır okuruz bunları. Ders kitaplarımı alıyorum arkadaşlar şimdi. Bu benim dolabım. Biri benim dolabımı açmış ama. E pardon, bu mu benim dolabım? Aynen bu benim dolabım. Hmm, bak şimdi şuraya. Tıkla at. Tıkla at. Tıkla at. Tıkla at. Tıkla at. Tıkla at. Tamam, bu kadar fazla kitap aldığımız yeterli. Dolabımızı şimdi kapatalım. Hadi bir iyilik yaptı birine. Neyse arkadaşlar benim karnım biraz acıktı. Şimdi ben bir... Sen ne satıyorsun dayı? Güzel bir şey satıyorsun diye hatırlıyorum. Ne bu? Boş şeyler satıyormuşsun dayı. Bu ne oğlum?
Test tüpü diyor ya. Oğlum ben bunu istemiyorum ya. Ben bu yemek nereden alıyorduk? Aha buradan alıyorduk. Doğru. Aha. Yani ödüllerim mi var? Uy beleş. Alamadım ben bunu. E niye alınmıyor bunlar? Hı, toplaya mı tıklayacağız? Hepsini toplamış bunlar. E ben nereye tıklayacağım? Ha buradaymış. Günlükteymiş. Hı. E ben ne yapacağım şimdi? Bunların hepsi peralı. Ya bunlar da toplamış. Yani hepsi toplamış bunların. Akıl saatinde yapacağım bir şey yok. Anladım. Şimdi bak ben buradan bir tane hamburger alacağım. Yanına da bir tane bundan alayım. Evet, bunu depoya at, çantaya at. Bir tane de hamburger alacağım. Tamam, hamburgeri oturup yiyeceğim şimdi. Dur, acıktım. Yam. Yuh tek dedim oğlum. Dur bakayım benim bir sürü hamburgerim var. O. Şimdi ben burada biraz hamburger stoğu yapayım. Beleş bulmuşuz sonuçta. Oğlum ne oldu? Ha yine beleş ödül. Topla. Topla kardeşim topla. Arkadaşlar buralardan gelen ödülleri alın. Yani çok kazık yendi, gayet lezzetli. Allah dur. Lan dur. Kapa lan chat'i. Chat'te ne yazıyorsunuz ya oğlum? Arkadaşlar samimiyet kurmak için iyi bir oyun ama tavsiyem şudur ki bence bu oyunu çok da samimiyet kurmayın yani siz. Güvenli değil. Mesela bakın ben dedim sadece merhaba nasılsın dedim birilerine. Aa koyamıyoruz hadi bunu da yedim. Süt koyayım. Gene koyamadım. Evet, süt var mı çok? Bakayım. Süt bir tane var. E, hamburgerde dokuz tane var. on tane yok. Bana ne? Ver ya. Koyacağım. Bana ne? Hadi sütü koyayım. Sütü de koyamıyorum. Neyse boş verin arkadaşlar. Biz hemen gidip dersimizi görelim. Dur bir dakika dur. Ben formamı giyeceğim. Dur. Ben kız değilim. Öyle giyeyim. Evet şimdi. Ama benim kılıcım falan gitti. Okula ne ettiniz oğlum? Araba getirmişler. Yok ekleme birilerini arkadaş. Dur lan ben öğretmen olacağım. Ya da ben müdür olayım. Yok öğretmen mi olayım müdür mü olayım? Neyse ben öğrenciyim. Benim sıram neresiydi? Ben çok yaramaz olduğum için ben en arkaya geçeyim. Dur bakayım buralarda birleşmiş şey alabiliyor muyum? Bakayım bakayım bakayım. Şurada benim sıramda. Evet öğretmen yok. İyi o zaman ben müdür olacağım. Müdürün odasına gideceğim. Öğretmeni şehit edeceğim. Neyse ben kıyafetimi yine giyeyim bakayım bir. Kendi kıyafetimle gideyim biraz va... Anlamadım.
Ne oldu oğlum? Ben çıktım mı dışarı şimdi? Ne oldu oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım. Ne oldu oğlum? Dışarı mı çıktık ya? Allah Allah. Ha, dışarı çıkmışız aynen. Şimdi ben normal kol kıyafetimi giymişim, tamam. Arkadaşlar şimdi dünyanın en güzel günlük görev tamamla. Ha tamam. Görev tamamlamışız, tamam. Beleş beş yüz altın, tamam. Fena değil. Ya çıkartma. En sevmediğim şey ya. iki saat yap yap dur. Neymiş bu? Başka var mı? Ha, var. Bir de bunun yanında var. Tamam. Bunu da açtım. Tamam. Daha üç tane daha var ya. Çüş ya. Yok artık ya. Hı, bir tane daha gelsin. Tamam ver. Neymiş bu? Bu da kutu aç bir şey bir şey herhalde. Bakamadım, bakmadım. Üşendim biraz. Yani üşendim, ne yapayım oğlum. Ben üşeniyorum. Üşeniyorum. Hmm, dur yukarıdan başlayacağım bakmaya. Bir tane kalmış. Tamam. Bir tane de neydi hemen bulayım ben. Hı, onu da açtık. Tamam. Bu neymiş? Bu da ev al gibi bir şey herhalde. Ne bileyim ben oğlum ya. Ben de e, YouTuber'lar varmış P K X ile alakalı. Ben çıkarmayayım lan burada. Bakın arkadaşlar, burada dönme dolap var. E, bakın. Dur, buradan mı giriyoruz lan gizli yere? Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir gizli yer var. Ama bu gizli yerin bu tarafı değilmiş. Doğru tarafından değilmiş. Oğlum ya ben bu gizli yeri biliyorum ya. Çok güzel bir gizli yerde burası. Burada kutu mutu veriyordu. Bir şeyler yapıyordu. Bir dakika dur. Oha, o bak hala var mı lan? Kutu veriyordu burada bize. Öyle hatırlıyorum. Evet, kutu veriyordu. Kutu yok. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir gizli yer var ama hani kutu vermiyor. Artık bozulmuş oyun. Bakın arkadaşlar buradan devam ediyor. Oha. Lan oyuna ben yokken neler neler gelmiş. Şurada boşluk mu var? Hani yok burası. Şey anladım. Gece oldu bu arada. Oğlum gece buraya gidilmez ki tırsa. Aynen gene buraya çıktık. Aynen bir ödül müdül yok. Oğlum burayı ben zamanında arkadaşım Yusuf'la nasıl bulduk ya? Zar zor bulduk biz burayı. Bu ne oğlum? Burası da iş yapma yeri gibi bir şey. İş yapasım hiç yok şu anda. Ne oldu lan? Ne diyor? Merhaba P K X D vatandaşları. Nasılsınız? Bakalım. Her yere yürüyerek gitmekten sıkıldınız mı? Ha, sıkıldım. Buralarda her türden aracımız olduğu biliyor musunuz? Muydunuz? Kaykaylardan uzay gemilerine kadar hem de. Bisikletten başlayan ne dersiniz? Başlamaya ne dersiniz? Nasıl var mı ya? Aa, kaykay verdi bana.
Aa, bu bitmiyor herhalde. Aynen. Kaykayımız var. Oley kaykay. Neyse bunu çantaya koysun. Hı, tamam şimdi o orada duruyor, tamam. Ben başka araçları satın alacağım. Bana ne alacağım? Dur nereden aldıydım ben onu ya? Oha! Bu ne? Ha, bu kiralanıyor. Kirala. Ben kiralayacağım bunu abi. Reklamı çekmek zorundayım. Bunu da deneyip sizlerle vedalaşırız arkadaşlar. Umarım korkunç bir reklam değilsindir reklamcım. Video çekiyorum bak, tamam mı? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.